Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözüm kapalı kombin seçeceğim. Gidiyorum. İlk önce yüz. Bu. Tamam, tekrar seçiyorum. Çok kötü. <laughs> Neyse. Bunu atlıyorum, bunu da atlıyorum, bunu da atlıyorum, bunu da atlamayacağım bunu. Şu an mor mor böyle bir uyumlu ama yüzüm çok kötü şu an. Evet. Çok kötü. Tamam. Kapatıyorum gözümü ve <laughs> bu ne? Tamam, devam. Bunu da atlıyorum. Çok klasik ya. Neyse, alt iyi bir şey çıkacak. <laughs> Çok kötü. Çok komik ve kötü oldu. Evet. Şimdi. Aa, gözüm kapalı seçeceğim, özür dilerim. Bir sürü şey bastım. İlk önce buydu galiba. Sonra bu oldu. Ama sonraki önemli olan. Şimdi kulaklık. <laughs> Tamam. <laughs> Kaleci eldiveni çıktı. Hayır, mesela sokağa çıkacakken etek giyip üstüne crop giyip nasıl terlik? Bir erkek terliği bu ya. Neyse, gözlük. Yok, hayır, ücretlilerin dışında olacak. Oh, bu çok güzel. Kombinin en iyi parçası bu. Evet. Şimdi. Buradan aslında hiçbir güzel değil ama şu... Hayır, hiç güzel değil. Son olarak çanta. Şöyle döndüreyim. Neyse. Umarım mevzuyu değil de.
Gözüme ilk çarpan meyve suyuydu. Açıktı değil mi? <laughs> Hayır. Ben bunu tekrar yapmak istiyorum. Ne çıktı? Peri kanadı. Yani <laughs> tamam. Başka da bir şey kalmadı. Böyle bir şey olduk. Yani arkadan bakılınca da kötü, önden bakılınca kötü. Şu yüze bak. <laughs> Şu yüze bak, şu saça bak. Neyse arkadaşlar. Neyse. Bir de gözüm açık en güzel kombini yapmaya çalışacağım. O videomu az sonra paylaşacağım.